8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı Hasan Turan'ın riayetinde Irak Türkmen Cephesi Kadın Teşkilatı Kerkük Kolu tören düzenledi. Törene Kerkük İl Meclisi üyesi Sevsan Ceddu ve çok sayıda kadın katıldı. Törene katılanlar çeşitli faaliyetler sundu. Irak Türkmen Cephesi Kadın Teşkilatı Kerkük Kolu sorumlusu Vefa Hüseyin, kadınların toplumdaki önemine vurgu yaptı.
Kadın hem annedir, hem eştir, hem kızdır. Siz bizim varlığımızsınız. Siz toplumun mimarısınız. Siz bizim kültürümüzsünüz. Siz bizim evin temelisiniz. Irak Türkmen Cephesi sağ olsun her zaman kadına bir kıymet verdi. Koydu kadın siyaset alanında çalışsın. Bu kadar kıymet verdi bize. Koydu biz de siyaset alanında çalışağın. Kadınların üstüne bir büyük görev vardı. Nesil yetiştirmek, o nesili nece yetiştirmek, vatan sevdası yaratmak kalbinde, dil sevdası sahip çıkmak Türkmen kazıyasına. Bütün günleriniz kutlu olsun, bütün günleriniz mutlu olsun, sağlıkla, selametle yaşayasınız.
Kerkük İl Meclisi üyesi Sevsan Ceddu, toplumun yarısı olan kadınların gününü kutladı.
Her yerde durmadan size yardımcıyıq. Hepsi Irak Türkmen Cephesi kadınlara bir büyük rol veripti, bir güç veripti. Katılır her yerde, harda çalışsanız biz sizin yanınızdayıq. Bilirsiniz, geçerlidir, sözünüz geçerlidir. Hiçbir zaman Irak Türkmen Cephesi dönden bir kadının bir işini geriye döndersin. Her yerde kadınları istirik, genç kızlarımızı istirik bizimle katılsınlar. Her yerde durmadan çalışağın, yapağın, sahip çıxağın milletimize, torpağımıza, Kerkük'e, kazıyamıza, dilimize, Türkmen diline. Ne mutlu bize diyerek biz Türkmanıq. Türkmen kadını her yerde ağırlığı var. Her yere girer, başları üske girerler.
Daha sonra Türkmeneli'nin farklı bölgelerinden törene katılan kadınlar ödüllendirildi. Törenin ardından hayatını Türkmen davası uğruna adayan eski Irak Türkmen Cephesi yardımcısı merhum Haydar Reşit Kasapoğlu için mevlid okutuldu.